Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Özer. Bugün sizlere yeni bir video hazırladım. Videomuza geçmeden önce videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. <clears throat> Bugünkü videomuzun başlığı arkadaşlar, hangi organımızı sata, ee, hangi organımızı satarsak hem hayatta kalırız hem de güzel bir bilgisayar alırız arkadaşlar. Aslında başlık böyle değil, ben başlığı daha farklı bir şekilde değiştirdim. Ee, bu iç organım, bu on tane iç organımız var. Ben burada sıra, işte sıraladım arkadaşlar. Sözcü gazetesinin yazısından sıraladım arkadaşlar. Bu on tane burada organımız var. Bu organlarımızı satarsak hem hayatta kalırız hem de güzel bir bilgisayar alırız. Onu göstereceğim arkadaşlar. İlk organımız safra kesesi. Karaciğerin hemen altında bulunan küçük bir kesedir. Safra kesesi karaciğer tarafından üretilen safrayı depolar ve vücudun aşırı yağlı yiyecekleri sindirmesine yardımcı olur. Safra kesemizin güncel fiyatı altı yüz dolar. Hemen buradan dolar kurundan altı yüz dolar hesaplarım, beş bin on altı lira. Burada hemen güzel bir bilgisayar bakalım. beş bin T L bilgisayar yazıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada hemen alışverişe tıklıyorum. Hemen bulduğum ilk bilgisayar beş bin yüz yirmi altı, bizim ne kadarımız vardı? beş bin on altı. Bir yüz on lira daha eklerseniz şunu alabilirsiniz arkadaşlar. Amazon'dan bir, evet, beş bin yüz yirmi altı lira bizim beş bin on altı liramız var. yüz on lira daha ekleyerek arkadaşlar şu canavar bilgisayarı alabilirsiniz. Neyimiz varmış? sekiz gigabayt RAM, iki yüz kırk gigabayt S S D, dört gigabayt R X beş yüz oyun, beş yüz ekran kartı varmış arkadaşlar. Ryzen beş üç bin beş yüz X varmış. Çok güzel bir bilgisayar arkadaşlar. beş bin yüz yirmi altı lira. yüz on lira daha eklediğinizde bu canavar bilgisayara sahip olabilirsiniz. Eğer aileniz tabi o parayı vermezse, yüz on altı lira daha vermezse şunu alabilirsiniz. Bunu da kendi harçlıklarınızdan biriktirerek alabilirsiniz. on altı gigabayt RAM, dört yüz, dört yüz seksen gigabayt S S D, dört gigabayt ekran kartı varmış. Bunu alabilirsiniz. Veya bunu. Yani beş bin liraya güzel bilgisayarlar var arkadaşlar. Evet. Bir sonraki, bu burada açık kalsın. Bir sonraki organımıza geçiyoruz. Dalak. Dalak, dalak ben almış mıydım ya? Bir dakika bakayım. Dalak. Evet, dalak varmış. Karnın sol tarafında mide, mide ile diyafram arasında yer alan süngerimsi yapıda damarsal lenfoid organdır. Ömrünü doldurmuş kırmızı kan hücrelerini ortadan kaldırarak içlerindeki demiri yeniden kullanıma verir. Ancak görevlerinin birçoğunu aslında başka organlarda yapar. Yani boş, boş organ. Ne kadar bu dalağımızın fiyatı? bin yüz dolar. bin yüz dolara hemen hesaplayalım dolar kurundan. bin yüz. Oo, çok güzel para arkadaşlar. dokuz bin yüz doksan yedi lira yapıyor. Şurada hemen dokuz bin T L ve üzeri diyelim.
Ee, seksen dokuz bin lira. Bunların daha sonra alacağız arkadaşlar. dokuz bin yüz seksen. Çok pahalı bilgisayar. Aa, evet, güzel bir bilgisayar geldi karşımıza. Bizim ne kadarımız vardı? dokuz bin yüz doksan yedi lira. Tam bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Evet. R X beş yüz. Hemen tıklayalım şuna. Trendyol'daymış zaten. Ryzen beş üç bin altı yüz varmış. on altı gigabayt, iki yüz kırk gigabayt S S D, bir terabayt hard disk. R X beş yüz elli ekran kartı varmış. dokuz bin kırk dokuz liraymış. N on birde yedi bin üç yüz yetmiş bir lira. N on birden alabilirsiniz. Şöyle başka daha farklı bilgisayar var. Şu da o G T X bin altı yüz elli süper var. Bizim ne kadarımız vardı? doksan yedi. Aga be, iki lirayla kaçırıyoruz. iki lirayı da artık siz kendi harçlıklarınızdan eklersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ryzen beş üç bin beş yüz X, on altı gigabayt, dört yüz seksen gigabayt S S D, G T X bin altı yüz elli süper varmış. Arkadaşlar bence on numara beş yıldız bir bilgisayar, bu alınır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi dalağınızı satarsanız. Evet, bir sonraki organımıza geçelim hemen. Ee, apandis. Apandisi ben yazmamıştım. Apandisi geçiyoruz arkadaşlar. Böbrek. Böbrek deyince arkadaşlar akan sular duruyor. Çünkü böbrek cidden aşırı derecede pahalı bir organ. Böbrekler kan basıncının dengelenmesi, kandaki toksik mad-, toksik maddelerin temizlenmesi ve sindirimin tamamlanmasında hayati bir rol oynasa da bu organdan iki adet bulunması nedeniyle bir tanesi olmadan da yaşamının sürdürülmesi mümkün. Çok doğru demiş. Evet, şimdi bakıyoruz böbreğimiz. Of of. Böbrek nesin sen öyle ya? elli beş bin dolar. elli beş bin. Şurası kaç, ben hesaplayamadım, dur. dört yüz elli dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz, dört yüz elli dokuz bin, dört bin elli dokuz bin sekiz yüz altmış sekiz bin lira yapıyor arkadaşlar. elli beş bin dolarımız. Bununla şu bilgisayarı alabilirsiniz artık. Artık bu bilgisayarı alabilirsiniz. Bu bilgisayar seksen dokuz bin liraymış. doksan bin lira, dört yüz elli dokuz bin liramız vardı bizim. Ee, tamı tamına üç yüz kırk bin lira. üç yüz kırk bin lira gibi bir civarı bir para kalıyor. Onu da babanıza verin arkadaşlar. Geriye kalan borçlarını ödesin. Bir şirket mirket açsın artık. Ne yaparsa yapsın. Evet. Böbrekten güzel bir bilgisayar aldık arkadaşlar. Böbreğimize çok teşekkür ediyoruz. Rabbimize de teşekkür ediyoruz. Şükür ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bize böyle nimetler verdiği için. Sıradaki organımız akciğer. Akciğerler de tıpkı böbrekler gibidir ve hayatta kalmak için bu organdan bir tane olması yeterlidir. <clears throat> Tanınmış kişilerden bir örnek günümüzde Katoliklerin ruhani lideri olan Papa birinci Francis'in gençliğinden bu yana tek akciğerle yaşadığı biliniyor. E, tamam da bu bilgi bizim ne işimize yaradı ki? Evet, akciğerlerin fiyatını söylüyorum arkadaşlar. Akciğer, ha, akciğer elli üç bin dolar. elli üç bin dolar. Bu da güncel kur fiyatıyla dört yüz kırk üç bin lira yapıyor arkadaşlar. dört yüz kırk üç bin lira. Şöyle yüz bin liralık bilgisayar yok.
Yok. Şuradan yüz bin, yüz bin T L bilgisayar. Evet, yine bu çıktı arkadaşlar. Yine bundan alın bir tane daha. Bir tane daha iki bin seksen mi var cidden bunda? iki bin seksen süper mi var bu doksan bin liralık bilgisayarda? Ee, bakalım şöyle güzel bir bilgisayar görmeye çalışalım. Güzel bir bilgisayar. Evet arkadaşlar, yine bu bilgisayardan alın. Yine ortalama dört yüz kırk üç bin, dört yüz yirmi bin, pardon üç yüz yirmi bin lira gibi bir paranız olacak. Geriye kalanıyla da bir tane araba alın. Annenize ev eşyası alın. Beyaz eşya alın. Beyaz da, ev eşyasını yenileyin arkadaşlar. Geriye kalan parayı istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. doksan bin liralık bir tane bilgisayarımız olduktan sonra geriye kalan parayı istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Ve bir diğer organımıza geçelim. Üreme organları. Evet arkadaşlar, bazı zevklerinizden ödün vererek, yani tabii ki de bu organımıza veriyoruz ama bunun bir bedeli olacak. En kötüsü üreme organları arkadaşlar. Bazı zevklerinizden ödün vererek güzel bir bilgisayar alabilirsiniz. Üreme organlarımızın güncel fiyatı on iki bin dolar. on iki bin dolar ne kadar yapıyor? on iki bin dolar. yüz bin, yüz bin lira yapıyor. Düz yüz bin lira hesap et. Ya yeter, bu bilgisayarı almak istemiyorum. Ee, yüz bin lira. Evet, şurada bir tane bilgisayar var. İnşallah. Ay, ya aynısı, Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Aç. Yok, bu olmaz. Bu da olmaz. Evet arkadaşlar, bunu alabilirsiniz. Monster Tulpar T yedi versiyon on sekiz nokta üç nokta iki. iki i dokuz dokuz bin dokuz yüz K altmış dört gigabayt bir terabayt ee, hard disk var, on terabayt S S D var, R T X iki bin seksen dört K net notebook. Evet arkadaşlar, bu bilgisayar alabilirsiniz. Bu bilgisayar yine doksan bin lira. Yani bunu aldığınız zaman geriye bir on bin liranız kalıyor. Ee, on bin liraya da gidin. Geriye kalan eşyalarınızı tamamlayın. Mesela bir oyuncu koltuğu alabilirsiniz. Bir oyuncu masası alabilirsiniz. Geriye kalan oyuncu ekipmanlarınızı donanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonraki organımız kalın bağırsak. Vücudumuza aldığımız gıdalar bağırsak sisteminin sonundaki bölüm olan ve kolon olarak da bilinen bu organa gelinceye kadar tüm besin değerlerinden arındırılmış olur. Geriye neredeyse yalnızca sindirilemeyen lifler ve tuz gibi maddeler kalır. Kalın bağırsak yalnızca bu atıkları birleştirerek vücuttan daha rahat çıkması için belli bir şekle sokar. O şekli hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Evet, kalın bağırsak güncel fiyatı ne kadarmış? bin üç yüz dolar. Güzel para. Güzel para kanka. Bir de bu yaparsa çok güzel para. on bin sekiz yüz altmış dokuz lira. Şöyle on bin T L P C. Hemen alışverişe bakıyoruz. Güzel bir P C çıksın şöyle. Şu güzelmiş arkadaşlar. Şu çok hoşuma gitti. on bir bin liralık var. sekiz bin lira, on dört bin liralık var. Şöyle sekiz bin.
Bak, ah, on bin lira ama ne kadar bizim on bin sekiz yüz altmış dokuz liramız var. Tamam ya, bir elli altmış lirada eklenilir diye düşünüyorum. on bin sekiz yüz altmış dokuz, burası da dokuz yüz otuz dokuz. Tamam işte bir yetmiş seksen lira eklenilir diye düşünüyorum. bin, G T X bin altı yüz altmış var. beş yüz on iki gigabayt S S D var. i beş onuncu nesil varmış. sekiz gigabayt da RAM'i varmış. Güzel bir bilgisayar. M S I bilgisayarı. Ben beğendim. Bu alınır arkadaşlar. Bir sonraki organımıza geçelim. İdrar torbası. Birçok insan idrar torbası olmadan hayatta kalmanın mümkün olmadığı, olmadığını düşünür. Ancak bu organda kanser veya başka tür sorunlar oluşturduğunda vücuttan alınabilir ve kişi yaşamına devam edebilir. Ee, idrar torbamız ne kadarmış? İdrar torbası iki bin dolar. iki bin dolar. iki bin dolar. on altı bin lira yapıyor. on altı bin liraya şurada güzel, on dört bin liraya şurada güzel bilgisayar vardı. Evet. Con Nvidia Edition. Ee, i beş altı bin beş yüz anakart. Bu bilgisayar mı şimdi, ben anlamadım ki. Bu alınır aga. Eğer bilgisayarsa bu alınır on dört bin liraya. Veya şu da alınabilir. Oyun bilgisayarı Ryzen beş iki bin altı yüz işlemci. Şunu alırsın. Geriye kalır dört bin lira. dört bin liranı da güzel bir şekilde harcarsın diye düşünüyorum. Bir sonraki organımıza geçelim, mide. Evet, midemiz olmadan da yemek yemeye devam edebilirsiniz. Tamam işte, yemek yemeye devam edebiliyorsan ne mutlu Türk'üm diyene. Mide on bin dolar yapıyormuş arkadaşlar. on bin dolarımız ne kadar? seksen bin liraya falan tekabül ediyor. seksen üç bin liraya tekabül ediyormuş arkadaşlar. seksen üç bin liraya şöyle on beş bin T L ve üzeri diyelim. Ha, işte az önceki aradığım bilgisayar buydu arkadaşlar. Şu yüz doksan bin liralık bebeğimi görüyor musun? yüz doksan bin liralık e, böbreğimizi sattığımızda veya akciğerimizi sattığımızda bu bilgisayarı almalıyız arkadaşlar diye düşünüyorum. R T X üç bin doksan var, iki yüz elli altı gigabayt RAM var, iki terabayt artı sekiz terabayt hard disk bilmem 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 neleri var. N on bir nokta com'da satılıyormuş. on bin dolarımız ne kadar? seksen üç bin lira yapıyor. Bu bilgisayarı alabiliriz arkadaşlar. Evet. Şu bilgisayar Asus E beş yüz G altı V yüz iki Q Intel Core i on bin dokuz yüz K F yüz yirmi sekiz gigabayt RAM bir terabayt artı beş yüz on iki gigabayt S S D artı üç bin seksen varmış. Bu bilgisayarımızı alabiliriz. Az önce bu bilgisayarı bulamadım. Bulsaydım eğer bunu önerirdim büyük ihtimalle size. Ee, bakalım başka şöyle güzel bilgisayarlar var mı? Evet, yokmuş. Şimdi diğer organımız bademcik. Boğazın iki yanında bulunan boğazın iki yanında bulunan badem biçimindeki lenfoid doku bölgelerinde bademcikler denir. Bağışıklık sistemine yardımcı olurlar. Ancak bademciklerimiz olmasa bunun hiçbir farkına bile varamazsınız. Bademciğin güncel dolar kuru fiyatı arkadaşlar sıfır dolar. Evet. Evet evet sıfır dolar. Evet.
sıfır dolar. Yani güzel bir bilgisayar almak istiyorsanız, bademciklerinizi satıp güzel bir bilgisayar almak istiyorsanız beş bin altı bin lira daha biriktirmeniz gerekiyor. Bademciklerinizi sattıktan sonra arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu sadece e, hani eğer organınızı falan satmayı düşünürseniz arkadaşlar, bu size yardımcı olabilecek bilgiler içeren faydalı bir videodur arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Umarım güzel bir bilgisayarınız olur arkadaşlar.